Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yılan oyununa birinci bölümü. Bunu oynuyoruz.
Ben de onu yiyeyim mi?
Şunun elinden şu kalemi alsana. Bütün kalemleri topla Recep. Recep de yanımda. Bu ne ya? Çık şuradan.
Herkese.
yedi dakika diyor. Bunu oynayalım hele be. Yılanım da mavi. Yeşil çok güzel değil mi? Peynir matik. Gel buraya gel. İndagali dagalagi. Oğlum canım çekti la bunlardan.
Getir. Bu gitmiyor.
Umut versene. Alsana onları elinden Umut. Videodayım ben. Şş, ses yapmayın. Umut alsana.
Bunu sen mi öldürdün? Yılan bömbüş. Büyük olmuş yılan. Değil mi? O ne ya? Abi ya. Abi.
Heh. O ne? Kurabiye mi? Şimdi değil Umut, bekle. Kaldır. Bu video bitsin ondan sonra yeriz.
Ha, dur abi. Düşer. Şuraya koy.
Umut. Orada kalsın tamam. Orada kalsın. Umut Sunan'ın elinden kalemleri alsana. Ses yapıyor.
Ben toplamam.
Gel gel gel. İndagali dagalagi. Umut yatakta yenmez.
Evet. Ben yatakta yemiyorum.
Şimdi öldüreceğim öldüreceğim birisini ama. Kimi? Seni gözüme kestirdim, gel buraya.
İyi. Abi iyi.
Ay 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 ay.
Abi iyi.
Tüh be. Öldüm. Yapacak bir şey yok yok yok. Bunu oynayalım o zaman.
Sıkışacağım lan. Dur. Aha birisi ölmüş. Bayağı kişi öldü bu arada.
Oh, hı.
Oo ne güzel. Tekrar eski gücümüzü aldık.
Yılanın büyüklüğüne bak bir.
Ben de o bebeş.
Oha. Hı.
Emojileri nasıl çıkartabiliyorlar acaba?
Hı.
Ha, kendi kendine çıkartıyorlar. Şurada boşluk var. Aha öldü. Aa, biri daha öldü. Şşş. Tamam Suna.
Bebe ya. Ne ya?
Hı. Bir,
Biri daha öldü. Da iki kişi mi ne öldü?
iki, üç, dört, beş,
Dört, bir, dört, bir, dört, bir.
Oo ne güzel.
altı, yedi, sekiz,
Altı.
Ee, bir kişi daha ölmüş.
dokuz, on, on bir,
Aca, be, aca. Hmm.
Oo, ne güzel bayağı kişi ölüyor ha.
Abi.
yüz.
Abi.
Aa, bu da ölmüş, bu da. Çok ölmüş.
Oo çok bayağı kişi ölüyor ha. Bayağı iyi.
Abi.
Hı hı.
Oo, ne güzel. Oo, ne güzel vallahi. Maşallah bize. Aa, gene gene öldü.
Bebek alıyor.
Onu annem götürdü.
Burada set var.
Ne?
Ağlıyor bu da.
Can burada mı? Annem götürdü zannettim ben onu. Gideyim bir bakayım hele. Annemler de yok çünkü. Tam yatakta zıplayın. Hatta he beşiğin içinde değil mi? Yatakta zıplayın diyorum ya. Öf. Aa, sekiz, yedi bitmek üzere. beş, dört, üç, durun iki, bir sallayın be bebeği sallayın sallayın. Tamamdır. Zaten kendi kendime öldüm. Süren bitmişti zaten. yedi dakika falandı zaten oyun. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün işte yılan oyunu falan oynadık. Kazandık ayrıca. Bakın balonlar falan uçuşuyor. Ayrıca kazandık. Neyse daha fazla videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın o zaman. Hoşçakalın. Bay bay. Hem kardeşime bakmak da zorundayım.